Arif Bey konuştu. Şu anda Tekirdağ Oda Başkanımız Şerafettin Kurt'u davet ediyorum. Sonra Tahir Cihan Çelik ve sonra Kahramanmaraş Oda Başkanımız Abdullah Kalın.
Sayın Divan, çok değerli Yönetim Kurulu, Denetleme Disiplin Kurulu, değerli misafirler, çok değerli oda başkanlarım ve TÜRMOB'umuzun çok değerli delegeleri, sizleri Trakya Odaları adına ve Tekirdağ Mali Müşavirler Odası adına ve meslektaşları ve kurulları adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Evet, bugün burada 25. olan genel kurulumuzu gerçekleştirirken herkes her şeyi söyledi. Gerçekten bize söylenen sorunlarla ilgili pek söylenecek bir şey kalmadı. Ancak 6 yıl boyunca TÜRMOB Yönetim Kurulu'nun ve kurulların meslek camiamız için özveriyle çalıştıklarını hepimiz biliyoruz. Ancak ülkemizdeki yaşanan felaketlerden etkilenerek odalarımızın da TÜRMOB'un da yapamadığı çok şey var. Ama sonuçta her birliğiyle felaketlerin ve sorunların üstesinden gelmek için gerçekten çok büyük mücadele verildi. Ve bu konuda da Genel Başkanımız Sayın Emre Kartaloğlu'na ve ekibine ve aynı zamanda TÜRMOB'da çalışanlara çok çok teşekkür ediyoruz ve verdikleri emekler için de haklarını helal etmelerini diliyoruz. Evet, meslekle ilgili sorunlarımız çok. Ama sorun yaratmak değil, sorunu hep birlikte çözmek için mücadele etmeliyiz. Burada hepimizin katkısı olmalı. Meslektaşla ilgili adaletli bir şekilde sağlamalıyız. Dijital dönüşümle ilgili sorunlarımızı kesinlikle bir an önce çözmeliyiz. Yıllardır bu kürsülerden hep aynı şeyleri söyleriz. Ama o kadar da küçümsememek lazım. 35 yıldır bu camia ülkemizdeki sorunlarla birlikte çok sorunu aşmıştır. Bunu hepimiz biliyoruz.
Yalnız şu olay var, ben şunu söylemek istiyorum. Hep yani diyoruz ya 5'e 4, 5'e 4. Tabii burada bir hukuksuzluk, burada bir adaletsizlik var. Ama 1989 yılında yasamız yasalaşırken çeşitli pazarlıklarla bu şekilde olduğu için bir daha da üzerine gidilmedi ve düzeltilemedi. Şunu hiç kimse unutmasın. Biz odalarımızda inanın güçlü bir şekilde çalışmaya gayret ediyoruz. Ve TÜRMOB'u da bu şekilde çalıştırmak için biz öncülük etmeye çaba sarf ediyoruz. Yani TÜRMOB ne olursa olsun bunu hiç kimse unutmasın, 5'ten büyüktür. Bu unutulmasın. Evet. Yani olması ve yapılması gereken işlerimizin içinde odaların bağımsızlığı tekrar gözden geçirilmeli. Bunu önümüzdeki yöneticilerin ve seçilecek yöneticilerimizin elden geçireceğine inanıyorum. Çünkü odalarla ilgili sıkıntılarda meslektaşlarımız odalardan koptu. Stajyerlerimiz dijitalleşme ile birlikte odalarımızdan koptu. Ve haliyle odalarımızdaki online eğitimlerle birlikte de daha çok kopmalar meydana geliyor. Bu yüzden ne yaparsak yapalım meslektaşlarımızı odalara çekmek zorundayız. Pandemi öncesi gibi tekrar odalarımız eğitim alanlarına dönmeli. Odalarımız ve nasıl diyeyim söylemek istiyorum, birlik ve beraberlik içinde büyük bir mücadeleye girişmeli tekrar diye düşünüyorum.
Şerafettin Başkanım.
Hemen hemen gidiyor. Evet değerli meslektaşlarım, bugün burada alınacak kararlar gelecekte mesleğimizin onurlu gelişimini korumalı. Yoksa biz birkaç sayfalık genel kurul tutanaklarıyla odalarımızın, mesleğimizin sorunlarına çözüm bulamayız. Evet, cevap hepimizin vicdanında saklı. Bu genel kurulumuzun hayırlı olmasını, yarın seçilecek kurullara başarılar diliyorum. Aydınlık yarınlar ülkemizin ve mesleğimizin olsun. Yolumuz daima aydınlıklarla al bayrağımız altında Mustafa Kemal Atatürk'ün çizdiği yol olsun diyorum ve hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ediyorum.